Merhaba. Süt helvası tarifi için malzemeler: yüz gram tereyağı, bir su bardağı un, bir su bardağı şeker, altı su bardağı süt. Öncelikle süt ile şekeri bir tencerede karıştırıp eritiyoruz. Daha sonra farklı bir tencerede yüz gram tereyağını eritiyoruz. Evet, unumuzu da ekliyoruz. Tereyağımız eridi. Un ve tereyağını güzel bir şekilde kavuracağız. Kıvamını göstereceğim nasıl olması gerektiğini. Evet, istediğimiz kıvama ulaştık. Gördüğünüz gibi sıvılaştı unumuz. Şu anda artık sütü içine ekleyebiliriz. Yavaş yavaş eklememiz gerekiyor. Daha sonra koyulaşınca e, mikserden geçirmemiz gerekiyor. Topaklanma kalmaması için. Bu şekilde güzel kıvamlı bir helvamız oldu. Evet, süt helvalarımızı ocaktan aldık. Biz güveçte yapmayı tercih ettik. Siz borcamda da yapabilirsiniz. Koyduktan sonra beş dakika bekliyoruz ki üzerinde bir kabuk oluşsun. beş dakika sonra önceden ısıttığımız, iki yüz derecede ısıttığımız fırına en üst rafına koyacağız. Altına da sıcak su koyacağız ki üzeri kızarsın. Evet, helvalarımızı fırına verdik. Altına da sıcak suyumuzu koyduk. Yaklaşık sekiz on dakika üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Sonra afiyet olsun. Evet, helvalarımız pişti. Görüyorsunuz, üzerleri kızardı. Üzerine fındık ya da ceviz parçaları koyup yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.